Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte
Merhaba.
vi- video çekiyorum. Minecraft.
Ben Ecem. Abi utanıyor.
Ya of ya. Başka yazmışım ya.
Neden utanıyorsun? Evet arkadaşlar, sen neden utanıyorsun peki?
Ya.
Utanıyor. Maden yaptım.
E evet.
Ben
Burada lavın yanında sandık ne işe yarıyor?
bilmiyorum.
Ne işe yarıyor yani?
Ya ben madenden korkarım.
Neden?
Zombiler var, iskelet var, bir sürü şey var.
Onlardan mı korkacaksın?
Evet, ben korkuyorum. Hatta ben e, böyle dört bacaklı bir şey var ya, siyah gözleri kırmızı.
Örümcek.
Ha. Ha, ben onun sesinden korkuyorum. Bir de o bana vuruyor, ben ondan korkuyorum.
Bıcık bıcık sesler mi geliyor ondan?
Gece olduğunda bana vuruyor.
Evet. Sen vurduğuna çok iyi eminim.
Gece vuruyor bana o geceleri.
Tamam.
Üzülüyorum.
Üzülüyor mu? Gerçekten.
Evet, çok üzülüyorum.
İstersen daha mağaralardan, mağaralardan ilerleyelim.
Abi bir dakika.
Evet.
Abi.
Efendim.
Şey, mağaradan çıksak. Ben bilmiyorum çünkü.
Tamam. Evet.
Ee, dışarı mı çıkacağız şimdi?
Evet.
Maden
Rastgele çık.
Ee, tamam.
Bir de koyarak ama dikkatli ol. Dikkatli.
Bir dakika.
Benim taktiği taktikimi de kullan.
Tamam.
Tamam ben. Evet, ben buradan üste çıkacağım şimdi.
Ben bilmiyorum ya.
Niye bilmiyorsun kardeşim? Ecem Su, dikkatli ol.
Tamam ya. Yanımdan gel ama. Ben örümcek çıkar karşıma.
Gel. Yok, burada örümcek çıkmaz. Buraya bizim gibi değil.
Ben isteğim çok fazla benim.
Benim de.
Hastasıymış.
Sen şey hastası mısın?
Evet, ben biftek hastasıyım. Ben bifteği çok seviyorum.
Tamam, onu boş ver de üste çık.
Nem.
Üste çıkacaksın.
Oh.
<gasps> Bir şey olmadı.
Ne?
Şu anlık.
Bu ne? Ne?
Az kalsın ölüyordun Ecem Su.
Neden? Neden?
Üstüne az önce kumlar düştü.
Ha. Ben bilmiyorum ki.
Yani dikkatli ol. Dikkatli ol. Işık koy.
Tamam abi.
Taktiklerimi kullan. Yok, yoksa üstten kum düşer.
Ha, bununla mı kırıyorum ben üstü? Ha, tamam, bilmiyorum.
Ben zırh nasıl giyeceğim?
Şeye basıyorsun. E.
Ha, zırh kask yeri var.
He, o da.
Oradan mı?
Benim bloğum bitti.
Abi üstünü kırarak çıksın.
A doğru. D D D I E D D E D D D D.
Vallahi bu oyunu senden iyi biliyorum ha.
Ha, ben nasıl üste çıkacağım? Bloğum bitti.
Üstündeki blokları kırarak yapabilirsin.
Artık kıran, kırınca sana geliyor ama.
Al bakalım. Çıktın.
Çıktım. Üstte taş var.
Aa, özür dilerim.
Üstte taş var. Bir şey değil. Üstte taş var bir sürü. <gasps> Heh.
Sorry.
Tamam Ecem Su. Ben seni bekliyorum.
Nasıl?
Korkuyorum hala.
Hayır, çıkamadım.
<gasps>
Ah, abi, abi.
Kendi blokları kır.
Abi. Abi. Aa, tamam tamam tamam, çok korktum.
Şey ye.
Çok korktum.
Elindeki şeyi ye.
Tamam yerim.
Ay. Üst,
Dur.
üste çıkıyorum.
Biraz korkuyorum. Senin üstüne kum düştü ya. Bak abi, üstünde kum var hala.
Işık koy sen. Taktiği biliyorsun, ışık koyarak kum gelmesin diye.
Tamam. Ama ben bloğum bitti.
Er şu blokları.
Abi sence bende kaç tane demir var?
Bilmiyorum.
altmış bir tane.
Oo, nim nim nim. Dikkatli olun.
Ama param da sorun. Ve altı tane elmasım var.
Bu. Benim de üç tane.
Seninle paylaşacağım bunu.
Göremiyorum. Ee, Ecem Su göremedim az önce.
Ben ışık var.
Özür dilerim.
Abi sana ışık vereyim mi ben?
Yok. Bende altmış iki tane var. altmış dört oldu şimdi.
Bende de üç tane dört altmış dörtlük var. Ay ışık.
Çabuk ol Ecem Su.
Abi sana az önce ışık verdim ya. Onu neden kullanmıyorum?
Kullanıyorum. Bende fazladan ışık oldu şimdi.
Aa! Taktiğin sağ olsun beni kurtardı.
Bak taktikleri hep kullanacaksın.
Taktik maktik yok bam bam.
Anlaşıldı mı?
Biliyor musun onu?
Biliyorum.
Taktik maktik yok bam bam.
<gasps> Ölüyorum.
Aa, ne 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 ne?
Ölüyorum.
Hemen kırıyorum, hemen kırıyorum, hemen kırıyorum.
Help.
Dur benim küreğim var, ben onu alacağım. Ay yanımda kalmışım.
Mağara var üstte. Ben çıkışı gördüm üstüme taş düşerken.
Mağaralar üstte, mağaralar var üstte.
Mağarayı boş ver bence.
Abi burada kal. Bırakma beni. Beni satma. Kızarım bak.
Diğer yandan da blokları kırdılar. Şaka göremiyorum.
Ya senin ışığın var. Aa, maden buldum ben.
Bence gitmeyelim.
Abi yanıma geldi ya. Korkuyorum. Buradan.
Spam olmasın.
Orada lav mı var?
Bence gitmiyorum ben. Gel, geldiğimiz yer.
Ben oraya gideceğim. Aa, buraya girmişsiniz siz Zeyd'le. Aa, zombi!
Aşağıda zombi var.
Abi, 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 abi. Gel yanıma. Aa, şuraya bak.
Vay. İskelet.
Nerede?
Ay vampirmiş. Love.
Nerede?
Aşağıda gel.
Aa, aa ben gold apple yiyeceğim.
Ben de.
Abi zırhlarını giysene.
Sen sen neden giymiyorsun?
Ben giymeyeceğim ben. Aa, lav gördüm.
Yay.
Ama şey değil. Aa, altın. Ay yok değilmiş.
Kır onu.
Burası neresi?
Arkandan creeper geliyor.
Hı? Hı? Senin arkanda bu sefer.
Ha! Öldürdüm.
He. Kör aptal.
Sen neredesin diyecektim.
Aa, burası, burası hiçbir şey yok burada.
Üstte.
Üstte bir şey yok.
Üstte de bir şey yok.
Baga girdim ve elmas gördüm abi.
Ne?
Ama çok uzağımızdaydı. Ah, ah, ben bir yere düştüm. Ah. Enderman.
Gözüne bakma.
Aa, çok güzel gözleri var. Ben onun yanına gideceğim.
Hayır gözlerine bakma.
Merhaba. Aa, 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 aa.
Ay Enderman bakta kalmış.
O zaman öl. Abi çok korkunçtu. Ben burayı kapatacağım.
Çok da düştü bile.
Üstümüzde zombi var. Ama gelemiyor. Aptal ya.
Çünkü kork çünkü aşağı inemez.
Abi burada bir tane daha. Aa, altın buldum abi bak.
Bakayım.
Aşağıda da lav var bak. Bak burada altın var işte.
Evet. Onu kıracağım mı?
Bir sürü var. Abi benim otuz sekiz, otuz dokuz, kırk tane altınım oldu.
otuz sekiz mi?
Seninle de paylaşırım.
Abu.
Ya siz ama her tarafa girmişsiniz ya.
Ben de yirmi bir tane var.
Paylaşacağım. Siz her yere girmişsiniz abi.
Acaba ne? Abi burası var.
Abi buraya da girek.
İki tane mağara var şu an.
Aa, burada ne var? Aa, aşağıda lav var. Aşağıda lav var.
İniyorum.
Elması galiba ben burada gördüm. Çok güzel bir yer bura.
Oo! Suya alıyorum ben.
Buraya ev yapar mıyız?
Yok, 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 yok.
Abi gold buluyor musun?
Evet.
Sanki şurada ne gördüm ben?
Aa!
Abi ölme.
Ölmüyorum. Artık elmas.
Abi elmas bulduk.
Ben vurdum ama.
Beraber bulduk ama senin olsun. Ah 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 öleceğim. Bir sürü altın var abi.
Abu. He, çok fazla. Sen onları kır.
Ya elmas da var. Çok mutluyum.
İki tane çıktı ama.
Güzel. İki de güzel.
İki tane sende ama şey var, elmas.
Aa, bir tane daha altın var burada.
Her an burada elmas bulmamız yüzde yüz.
Dedin. Ve çıktı.
Evet.
Abi.
Efendim.
Sare diye biriyle mi arkadaşsın sen?
He.
Kim o?
Şey, onunla birlikte çok eğleniyoruz. İyi oyunlar oynuyoruz.
Hmm.
O yüzden onlar en iyi arkadaşım.
Hmm.
Başka lav var, lav lav var.
Abi burada da lav var var.
Ben
Aa, ah, ah, ölmeyeyim ben.
ben de beş tane.
Abi
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli.
yanımda çok elli iki tane altınım oldu.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Evet. Neyse.
Hadi. Ah, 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 tamam, bloğa çıktım.
Bir dakika.
Ben çok iyi parkurcuyum. Ne, ne, ne oldu?
Bir şey olmadı, Golden Apple'layım.
Sen ölme, ben sen ölürsen çok korkarım ben.
Oo, balıkçı.
Bir dakika.
Help, help.
Ne abi?
Bloğum yok.
Abi ne? Ya abi bunu kıramıyor mu?
Kıramıyorum.